Merhaba Oran Analiz TV ailesi. Yine güzel bir hafta sonuyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar Cuma, Cumartesi ve Pazar tahminlerimiz olacak. Bugün Cuma'yı biraz geç de olsa yayınlamış olacağım. Umarım sizler de desteklersiniz. Kahvelerimizi aldık. Çok uzatmıyoruz. Excel kampanyamızı biliyorsunuz. Platin, elmas ve tam desteği biliyorsunuz. Katıl grubunda. Hemen videonun açıklama kısmında tüm linklerimiz var. Oradan bana ulaşabilir, gruplarımıza gelebilirsiniz. Arkadaşlar bugün Excel grubuna da bir de 2'den 1, 1'den 2 tahminleri vereceğim. Bugün bu hafta sonunda söylediğim gibi gruba gelen, kampanyadan yararlanan herkes kazanacak arkadaşlar. Çok güzel bir 9 maç çıkardık. 2'den 1, 1'den 2. Mükemmel sonuç bekliyoruz. İnşallah sizlerle de paylaşırız. Kazanırsak, kazanmasak da paylaşacağım zaten sizlerle. 2 gündür kupon vermiyorduk. Paylaşım yapmadık gruplarımızda. Bu yüzden Instagram'ımızda hani kazandı ya da kaybetti göremediniz. Ana grupta canlı bahisler yapıyoruz. Katılabilirsiniz. Çok güzel bir sistem oturtuyoruz. Eğitimimiz var. Hepinizi bekliyorum. Kahvelerinizi alın ve maçları izlemeye başlayın. İlk maçımızla hemen başlayacağım. Evet, ilk karşılaşmamız Adana Demir Galatasaray arasında arkadaşlar. Bu karşılaşmayı zaten Toto'da da vermiştim Galatasaray olarak. Ancak bu maçta şöyle bir sonuç bekliyorum. Tamam, karşılıklı gol var da hepimiz okeyiz. Yani ben okeyim. Karşılıklı gol var olabilir. Ancak bu maçın sürprizine 1'den 2 yazın arkadaşlar. Bakın sürprizine 1'den 2. Yazın bunu sürprizde. Ne olur ne olmaz. 2'den 1 olmaz da. Yani olur mu olmaz mı onu da bilmiyorum gerçi sisteme göre. Yeni bir sistem geliştirdik de ona göre konuşuyorum. Ben bu maçın 1'den 2 ve karşılıklı gol var olacağını düşünüyorum. Sizler de bu şekilde düşünüyorsanız değerlendirebilirsiniz diyorum. Hemen bir sonraki maçımıza geçiyorum. Sıradaki mücadelemiz Bundesliga'da Bochum Hoffenheim arasında arkadaşlar. Ekranlarda da gördüğünüz gibi tercihinizi 1 ve 1.5 üstü, yani 1 ve 2.5 üstü de olabilir arkadaşlar. 1 ve 2.5 üst yönünde değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum Bochum Hoffenheim maçında. Şimdi 28'inde bir de Mainz maçı var. Bakın onu da not alın, 28'indeki Mainz maçını. Bochum'un, yani Bochum Hoffenheim'ın bitişine göre Mainz maçında değerlendirebilirsiniz. Bochum Hoffenheim maçında ben 1 ve 2.5 üst tercihini değerlendireceğim. Videonun sonunda yine kombin vereceğim. Sizler şimdiden kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki maçımıza geçelim. Sıradaki mücadelemiz İtalya B'de Pisa Catanzaro arasında arkadaşlar. Ekranlarda da gördüğünüz gibi maç 2.5 üst ve varlara gitmiş hepsi. Hatta bu maça 2-1 skor bile diyebiliriz. Ama taraf olarak tam netleştiremedim. Bence karşılıklı gol var değerlendirmeniz bu maçta Sizlere yararlı olacaktır. Kombinlerinizi de düşünebilirsiniz. Videonun sonunda ben zaten video kombinini vereceğim. Sizler de Pita Catanzaro maçında ideal tercih olarak karşılıklı gol varı değerlendirebilirsiniz diyorum. Bir sonraki maçımıza geçiyorum. Sıradaki mücadelemiz yine İtalya B'de Venezia Cremonese maçı arkadaşlar. Ekranlarda da gördüğünüz gibi sadece bir tane maçta KG yok olmuş. Bir tane maçta da 2.5 alt olmuş. Bence sonraki gidişata göre Venezia maçının da 2.5 üst tercihi değerlendirilebilir. Tamam son aylarda maç olmayabilir. Şu anda 5 tane oynanmış. 2023'ün 10. ayından beri bu oranlarda en son Şubat ayında açılmış. Tarihi görüyorsunuz zaten. Şubat ayında 2024 yılında hep 3.5 üste gitmiş. Bu yüzden ben 2.5 üst tercihini değerlendirebileceğini düşünüyorum. Nisan ayındayız. Venezia maçında 2.5 üst tercihini değerlendiriyoruz. İdeal kuponlarımızda. Bakalım sizlerin tercihi ne olur bilemem. Ama ben tercihimi 2.5 üstten yana kullanacağım. Hemen bir sonraki maçımıza geçelim. Sıradaki mücadelemiz Frosinone Salernitana arkadaşlar. Ekranlarda gördüğünüz gibi biliyorsunuz benim İngilizcemde biraz problem var. Ekranlarda da gördüğünüz gibi deplasmanın sadece bir maç dışında golü yok ve ilk yarı gol var arkadaşlar. Bu hani banko diyebilecek kuponlarda dep golü ya da ilk yarı gol değerlendirilebilir. Tabii ki genelde ilk yarı gollere biz girmediğimiz için aslında videoda verilebilecek bir maçtı. Deplasman gol atabilir ya da ilk yarı gol alabilir. Frosinone Salernitana arkadaşlar. Hemen bir sonraki maçımıza geçelim. Bir sonraki maçımıza geçmeden önce sizlerden istediğim arkadaşlar kanala abone olup videoları beğenmeniz. Bakın bu Excel'leri bu hafta sonu bu kampanyadan yararlanın, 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 sonra pişman olmayın diyorum. Hemen abone olup videoları beğenirseniz videonun açıklama kısmında ya da sabitlenmiş yorumlarda da linkler var. Oradan da bizlere ulaşabilirsiniz diyoruz ve devam ediyoruz. Sıradaki mücadelemiz QPR Leeds maçı arkadaşlar. Böyle ideal kuponlarda değerlendirilebilecek bir tercih. Şimdi West Bromwich ve Blackburn Rovers arasındaki oranlar açılışta çok yakınken kapanışta West Bromwich favoriye dönmüş. Stoke City burada favori zaten. Burada da QPR değil Leeds favori arkadaşlar. 2023 yılında 0 gelmiş. 2024 yılında da taraf bahislerine dönmüş bir seçenek. Ben burada Leeds'in bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Deplasman takımı maçı kazanır diye maç sonucu 2 şeklinde değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Sizler de aynı tercihi düşünüyorsanız ideal tercihlerinizde değerlendirebilirsiniz diyorum ve bir sonraki maça geçiyorum. Sıradaki mücadelemiz ise Dundalk Bohemians arasında arkadaşlar, İrlanda Premier Ligi'nde. Bu maçta yine şöyle bir seçenek sunacağım sizlere. Skorları görüyorsunuz. 1-3, 3-1. Bu maça karşılıklı gol varı değerlendirebilirsiniz ideal tercihlerde. Ancak bunun 2'den 1, 1'den 2 olasılığı çok yüksek arkadaşlar. Ve skor da 3-1 ortalama. Mutlaka bunu da diğer verdiğim gibi Galatasaray maçında verdiğim gibi 1'den 2 verdiğim gibi bunu da siz bulun arkadaşlar artık. 2'den 1, 1'den 2 tercihini siz değerlendirin. Ancak karşılıklı gol var tercihi ideal kuponlarda değerlendirilebilir diyoruz ve hemen ana ekrana geçip şunları söylüyorum sizlere. Bugün cuma, çok fazla <clears throat> maçımız yok. Ben notlarımı aldım burada. Hemen notumu tekrar düştüm. Arkadaşlar yeni bir video çekeceğiz zaten cumartesi günü için. Aynı zamanda eğitimlerimiz de devam ediyor. Bakın şöyle yapayım. Eğitimlerimiz var. Excel alan arkadaşlarımız artık sonuna kadar eğitim olacak. Şu algıyı bir bırakın arkadaşlar. Excel aldık, sadece Excel'lerde kendimiz mi buluyoruz? Hayır, sadece kendiniz bulmuyorsunuz. Ben gruba Instagram'dan takip edin. 6 gün boyunca nasıl yapmışız? Son 2 gündür dediğim gibi vermiyoruz. Basit işler yapıyoruz ve söylüyoruz da yani bu maç yok, tercihimiz yok şeklinde. Excel'i alıyorsunuz. Grupta Excel'in artık eğitimini alıyorsunuz. Eğitim özel bir kanal açtık. Çok harika işler yapacağız birlikte. Bugün de inşallah sistem kuponumuzu tutturacağız. 2'den 1, 1'den 2 kuponumuz var. Tam 9 maç var. Mükemmel olacak. Buna inanıyorum yani. Bugün gerçekten inanıyorum. İnşallah olur. Olmayabilir. Bugün olmaz, yarın olur. Yarın olmaz, öbürsü gün olur. Bu sistem kuponu bu hafta ya da önümüzdeki hafta mutlaka tutacak Excel grubunda. Şimdi bugünün tercihlerine gelirsek lafı da fazla uzatmayalım. Video uzun olmasın çok. Galatasaray'ı var. Video kuponu arkadaşlar. Galatasaray'ı var. Bochum'u 1 olarak düşünüyorum arkadaşlar. Bakın Galatasaray var. Bochum'u 1.
Bochum Hoffenheim MS1, Galatasaray Adana Demir'de karşılıklı gol var. Yaklaşık 3 3.10 gibi bir oranı var. Umarım bu tercih size kazandıracaktır ve bizler de kazanacağız. Biz şimdi hemen katıldaki platin, elmas, Excel grubu özel kuponu, ayrıyetten diğer analizlerimizi hemen gruplarımızın tamamına vereceğiz zaten. Çok güzel bir analiz yaptık bunların dışında. Biliyorsunuz tercihlerimizi video ile bir tutmuyoruz Excel gruplarında ki bize güvenen, bizim aramıza katılan insanlar bizlerle birlikte kazansınlar istiyoruz. Şimdi kahvemiz bitti. Bir sonraki videomuz için hazırlıklara başlıyoruz hemen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Hep birlikte kazanmak dileğiyle.